Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emine. Videoma başlamadan önce yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirim ziline basmayı unutmayın lütfen. Şimdi hemen içeriğimize geçelim. Bugün sizlere bu dolandırıcılıkla ilgili biraz bilgiler vereceğim. Çünkü benim de başıma geldi. Hala uğraşıyorum onlarla. Yani uğraşıyorum dediğim sürekli mesaj geliyor. Bununla ilgili ben ne yaptım? Böyle haberlerde falan gördüm. İşte bazı avukatlar YouTube'da böyle videolar paylaşmışlar. Bunları herkesle paylaşın gibisinde söyledikleri için, benim de başıma geldiği için ben de sizlere biraz bilgi vereyim. Nasıl bir hataya düştüm ben? Bundan bir buçuk iki sene önce ömrümde hayatımda ilk defa Instagram'dan alışveriş yapayım dedim. Hiç yapmayacağım bir yer. Ama bir ara bana dediler ki sarı saçlıyım, saçlarımı koyuya boyayıp da onunla ilgili bir içerik çekemem sizlere. E bunun için de gidip de saçımı siyah boyayamam. Ne akla hizmetse ben dedim ki peruk alayım. Yani saçımı boyamaktansa, sonra onu akıtıp tekrar sarı yapmaktansa, saçımı komple feda etmektense böyle bir şey dedim başvurayım. Başka yerlere baktım, çok pahalı peruklar. Dedim ki ne gerek var? O zaman da omuzlarımda saçlar. Ona göre bir peruk dedim bulayım. Siyah renkte bir peruk aldım. Sonra baktım ki işte şey yapacak ya şimdi bu firmalar göz boyayacak ya. WhatsApp mesajlarını koymuşlar. İşte ürünüm çok güzel, peruğum çok güzel. Şey yazıyor bir de orada tül peruk. Hani buralardan şey yapmayan gerçek saç şeklinde düzleştirilebilen, maşa yapılabilen tarzda bir peruk. WhatsApp üzerinden iletişime geçiliyor. Firma gayet ilgili. Ay oradan zaten dedim ki hani bu ne olabilir? Dolandırıcı olamaz. Gayet iyi bir şekilde her şeyi açıklıyor. İşte seçtiğiniz peruğu oradan atıyorsunuz. Hemen efendim işte kargoya verilecektir vesaire, bununla ilgili ödeme kapıda yapılacaktır. Zaten ondan dolayı kabul etmiştim ben. Kredi kartı ya da havale, E F T gibi bir şey olmuş olsaydı öyle bir işlem yapmazdım. Kapıda ödeme olduğu için ben bunu dedim ki alayım. Hani ne olacak? Sürekli böyle iletişim halindeler. Yani kargo gelene kadar. Sonra bir iki gün sonrası kargo geldi kapıya. Çocuk Allah'tan tanıdık. Kargo firması da çok önemli. Çünkü bütün bilgileri bu firmalarla paylaştıkları için bütün her şeyimizi onlar da biliyormuş, kargocular da biliyormuş. Bundan dolayı da benim o şansım çok fazlaydı. Dedim ki yani bu aldığım peruğun hani bu kadar ince olamaz. Çocuğa dedim gitme, bekle. Tamam abla dedi. Parayı verdikten sonra kargocu eğer gidiyorsa, mesela ben bunu almıyorum, iade edeceğim, paramı geri ver dediğin zaman onu o şekilde yapmıyorlarmış. Onun için dilekçe yazılması gerekiyormuş. Kargo firmasına işte ne zaman onaylanırsa o zaman mesela geri veriyorlarmış. O zaman da yüz elli liraydı. İki sene önce yüz elli lira az para değil bence. Açtım paketi, baktım, aman Allah'ım. Peruk demeye bin şahit lazım. Filenin üstüne saçları tutturmuşlar.
Şu kadar aldığım peruk şöyle bir kesim. Hani Sezen Aksu modelinin daha değişik versiyonu. Saça takıyorsunuz, saça takılmıyor. Yok öyle bir dünya yok yani. Öyle bir peruk, insan utanır gerçekten onu göndermeye. Dedim ki bu ne? Yani bunu dedim ben almam. Buna dedim parayı da vermem. Kargocu Allah'tan tanıdıktı. Yoksa dedi bu şekilde işlem gerçekten yapamam dedi. Hayır dedim ya, ben bunu dedim bu şekilde dedim kabul etmiyorum. Abla dedi zaten dedi bu firma dedi güvenilir bir firma değil. Ya dedim en başında niye söylemiyorsun sen bunu bana? Hani söylesene en azından ben almadan, hani paketi açmadan direkt olarak göndereyim seninle. Bilmediğim firmalarda beklettiriyorum. Paketi açıyorum. Hani bakıyorum bir şey var mı yok mu ya da doğru mu değil mi? O şekilde yapıyorum. Ondan sonra diyorum kargocuya mesela. Tamam diyorum hani gidebilirsin. Bunda şanslıydım. Yani gerçekten o şekilde söyleyebilirim. Nereden baksanız yedi sekiz ay geçti üstünden. Bir sabah, sabahın köründe mesaj geldi. Çocuk da o gece uyumamış. Allah'ım kafam böyle nasıl biliyor musunuz? Mesajı okumaya çalışırken daha okuyamadım mesajı ama. İcrayı gördüm orada. Kargo işte bilmem ne, ne almadığınız için, firmayı işte mağdur ettiğiniz için evinize icra gelecektir. Hesaplarınıza el konulacaktır, konulabilir gibisinde. Allah'ım dedim ne oluyor ya? Hani nedir dedim bu, unuttum çünkü ben yani o kadar üzerinden geçmiş. Ondan sonra böyle bir mesajın gelmesi, daha zaten okumama fırsat vermeden o altta yazan numara direkt olarak beni aradı. Avukatlık bürosuymuş. Emine Deligöz'le mi görüşüyorum? Evet dedim buyurun. Ben gayet sakinim. Yani anlamaya çalışıyorum ne olduğunu. Bayandı. Hiç unutmuyorum. Çünkü hiç sakin konuşmayan bir bayandı. Bir de terbiyesizdi. Gerçekten o şekilde. Yani benim nevrimi döndürdü. Yani benim gibi sakin bir insanı böyle telefonda sinirlendirmek çok zordur. Baktım kadın beni tehdit etmeye başladı. Dedim ki mesajı dedim okumama fırsat vermeden. Orada mesela dedim diyorsunuz bana sabah sekiz buçukla akşam bilmem kaç arası irtibata geçin. Siz dedim neden arıyorsunuz beni? Bu şekilde dedim arama yapamazsınız. Bunları da nereden biliyorum biliyor musunuz? Turkcell'de çalıştığım için böyle dolandırıcılıkla ilgili bize sürekli böyle eğitimler veriliyordu. Bundan dolayı da hani böyle şeylerde nasıl konuşulması gerektiğini biliyorum. Bayan bana anlatıyor işte evinize icra gelecek bilmem ne yapacak. İşte firmayı mağdur ettiğiniz için, kargoyu almadığınız için, işte geri iade ettiğiniz için, parayı vermediğiniz için. Bir dakika dedim orada dur. Kim dedim mağdur oldu? Firma mı dedim. Gönderilen ürünü biliyor musunuz? Şu an dedim kimi savunuyorsunuz bana? Beni dolandırmak isteyen bir firmayı mı dedim savunuyorsunuz? Daha böyle sertleşmeye başladı. Dedim ki elinizden ne geliyorsa yapın. Dava mı dedim açacaksın? İcra mı dedim göndereceksin? Gönderin. Benim dedim boş kalacağımı mı zannediyorsunuz? Siz dedim bana dava açarsanız hem dedim firmaya dava açarım hem de dedim avukatlık bürosunu dedim dava ederim. Yani kim dedim mağdur olmuş ya? yüz elli lirayı verseydim dedim. Benim dedim param çöpe gitmiş. Ben dedim mağdur olmuyorum. Firma dedim iade ediyorum. Peruk demeye bin şahit ellerine gidiyor, ulaşıyor. Kargo bedelinden dolayı dedim siz dedim beni icralık edeceksiniz.
Hiç dedim durmayın, devam edin. O arada gerçekten çok böyle tepeme attırdı. Yani o konuşmaları falan böyle beni sabah sabah nevrimi döndürdü. Böyle konuşmaya başladım, baktım kadın yüzüme kapattı telefonu. Yani konuşacak bir şey bulamadı. Yani bu şekilde arandığınız zaman eğer ki böyle sakin sakin konuşuyorsanız bu sefer tepenize çıkıyorlar. Tepenize çıktığı zaman da bu sefer diyor ki ha diyor bu nasıl olsa bir şey yapamaz. Hani benim dediklerimi umursadı. Nasıl olsa para yatırır bana. Böyle yapan o kadar çok insan varmış ki hani korkudan evime haciz gelmesin, icra gelmesin, hesaplarıma bloka konmasın. Bu şekilde çok para yatıran varmış. Ben yatırmadım. Nereden baksanız bir yıldır her hafta mesaj geliyor. Üç tane avukatlık bürosu değiştirdi. İlk gelen attı mesaj. Bir kere aradı, aldı cevabını, bir daha arayamadılar. Sonra başka bir hukuk bürosuna geçti. Baktım ondan da sürekli mesaj geliyor. En son geçen hafta hukuk bürosu değişti. beş tane arka arkaya mesaj geldi. Bu şekilde size mesaj atamazlarmış, arayamazlarmış. Yani bununla ilgili bayağı bir araştırma yaptım. Hani taciz gibi düşünün. Sürekli böyle tehdit olarak algılandığı için bu mesajları size gönderme hakları yokmuş. Yani bunun için de dava edebilirsiniz. <laughs> Ben şimdi yeni geldiği için eşime de dedim ki ben dedim gideceğim. Bunları dedim gerçekten dedim dava edeceğim. Yani burama kadar geldi. Yani sürekli bana evinize haciz gelecektir. Hesaplarınız bloke olacaktır. Bununla ilgili sürekli böyle mesaj geliyor ya. Yani artık böyle icra görüyorum, kapatıyorum. Yani hiç umursamıyorum. Ne yapabiliyorsanız yapın, ben de yapacağım sizlere. Benim çeneme vurdu çünkü böyle şeyde gerçekten haksızlığa gelemiyorum. Onlar mı mağdur oluyor? Biz mi mağdur oluyoruz bilmiyorum. Bununla ilgili ne yapılması gerekiyormuş? Bir tane avukattan dinledim ben bunları. Haftada bir kez mesela E-Devlet'inize girip icra dosyası sorgulama bölümü varmış. Oradan gittim baktım, açılmış bir icra dosyam yok. Oradan mesela sorgulama yapabilirsiniz böyle mesaj alıyorsanız. Mesela bunun farkına varmadınız, böyle bir durum var. O zaman da ne yapılması gerekiyormuş biliyor musunuz? Adliyeye gidip menfi tespit davası açılması gerekiyormuş. Borcunun olmadığına dair tespit ettirmekmiş. Bu durumda icradan bu şekilde kurtulabiliyormuşsunuz. Sürekli böyle takip halinde olun. Bu şekilde gidip mesela adliyeye menfi tespit davası açmayı düşünüyorum. Çünkü gerçekten artık psikolojimi bozmaya başladılar sürekli mesajlarla. Farkında değilsiniz. İcra açılmış. Postacı size bu icra kağıdını getiriyor. Evde yoksunuz. O postacı gidip onu muhtarlığa veriyormuş. Muhtarlığa gittiği zaman da tebliğ edilmiş oluyormuş. beş ile yedi gün arasında itiraz etme süreniz varmış böyle bir durumda. Eğer itiraz etmezseniz borcu kabul etmiş oluyormuşsunuz. Banka hesaplarınıza, eve haciz, yani her şeye böyle tutmuş olduğu avukatlar gelip haciz koyabiliyorlarmış. Haberiniz olmuş olsun. Yani bunları yapma hakları yok. Siz dediğim gibi siz karşı savunma olarak kendinizi savunmazsanız o şekilde onlara yüz vermiş oluyorsunuz. Yüz verdiğiniz zaman da bu sefer nasıl olsa diyor ben bunun affedersiniz donuna kadar alırım gibisinde düşündüğü için eğer ki sakin bir şekilde Durup konuşursanız, tamam hani ben bunu yatıracağım, hemen size parayı gönderiyorum dediğiniz zaman zaten olay bitmiştir. Bu sefer ne oluyor? Mağdur olan siz olmuş oluyorsunuz. Onlar bu şekilde para kazanma derdine düşmüşler. O kadar çok insanı dolandırmış ki benim aldığım yer. Terlik almışlar. Bırakın terliği tekir bekir gitmiş. Ben o gün gerçekten firmaya yazıyorum. Her zaman yazan firma. Diyorum ki atmış olduğum resimdeki peruk diyorum değil. Bana diyorum cevap verin. Bakın kargoyu kabul etmiyorum. Geri göndereceğim. Hiç cevap vermediler. İki sene boyunca hala cevap vermediler. Ha dedim, siz öyle yapıyorsanız ben de bu şekilde yaparım. Gerçekten dikkat edin. Bir senedir hala mesajlarla uğraşıyorum. Hiçbir tanesine dönüp de tamam para yatıracağım demedim, demem de. Şu anda da zaten hakkımı aramak için gidip adliyeye gerçekten başvuracağım. Gerekirse dava edeceğim. Çünkü insanları bu şekilde mesajlarla psikolojisini bozma gibi bir durumları olamaz. Hakkınızı gerçekten savunun. Siz de mağdur olursanız, hani bu şekilde dolandırılırsanız lütfen gerekeni yapın. Parayı yatırdığınız zaman onlar oturdukları yerden para kazanmış oluyorlar. O yüzden bunlara ödün vermeyin. Hani onlar mağdurmuş ya. Kendilerini kandırsınlar onlar. Ben de bir mağdur olarak en azından size bu şekilde fikir vermiş olayım bilmeyenleriniz için. Bugünlük benden bu kadar. Yeni gelenler kanalıma abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.